Hani bazen sadece sevap kazanmak için okunmaz. Peygamberimiz böyle bir ricada bulunmuş. İsmim anıldığında salavat getirmeyenin burnu yerde sürünsün demiş. Ama bunun daha ötesinde benim size hatırlatacağım şey şu bu akşam. Peygambere salavat getirmek ona teşekkür etmektir. Ehli beytine ve ale ehlihi derseniz Hazreti Muhammed'in ehli beytine de selam olsun demektir. Niye selam veririz biliyor musunuz? Salatu selam niye çekeriz? Sana çok teşekkür ederim ey Muhammed. Ben seni çok seviyorum. Bizim hayatımıza çok güzel şeyler kattın demektir. Ehli beyti siz de bizim hayatımıza çok şeyler kattınız. Katmadılar mı? Elinizi vicdanınıza koyun Allah aşkına. Yani Hazreti Fatıma annemiz, Hazreti Ali Efendimiz bizim İslam tarihimize güzel şeyler katmadılar mı? Teşekkür etmez mi insan? Peygamberimiz yahu hayvana fazla yük yükledi diye sahabeyi azarlamış, ikaz etmiş. Hiç mi Allah'tan korkmuyorsun? Şu hayvana bu kadar yük yüklemeye hiç mi Allah'tan korkmuyorsun? Hayvanın sırtındaki iki tane fazla odunun hesabını sormuş. Affedersiniz, o eşek, o deve, o at hangi hayvansa muhtemelen deveydi. Bir avukat tutup kendi hakkını savunacak gücü yok. Kimseye gidip şikayet edip kaçacak gücü yok. O hayvanı bıraksanız dağ bayır dolanır, akşam yine aynı eve gelir. O dayak yediği adamın evine gelir. Hayvanlar sadakat sahibidir. Köpeği üç gün yemek verdiniz diye bir ton dayak atsanız o köpek kapıdan gitmez. Biz köpek deyince hakaret ediyoruz. Sus köpek diyoruz ya. Ya bir şey diyeyim mi kardeşlerim? Yani gece vakti yanlış anlaşılır diye de korkuyorum. İnanın o köpekler kadar sadakatimiz olsaydı Allah yeryüzünde ne kan dökülürdü, bize ne nimetler verirdi. Biz Allah'a karşı da sadakatimizi bozuyoruz bazen. Biz peygamberimize karşı sadakatimizi de. Salavata karşı çıkıyor bazı insanlar ya. Salavat niye çekilir? Ya salavat teşekkür etmektir. Hazreti Muhammed'e, onun ehli beytine, onun ashabına ve ona tabi olanlara teşekkür etmektir. Niye? İyiye tabi oldunuz, iyi bir insanın peşine düştünüz, güzel bir ahlakın sahibi olan Muhammed'e sahip çıktınız. Teşekkür ederim size demektir.
Siz ananızı babanızı ameliyat eden doktoru görünce teşekkür etmiyor musunuz? Mesela doktorlar dedi ki, Allah korusun, Ömer Hoca senin annen üç aya kalmaz ölür dedi. Ama bir doktor tavsiye ettiler, ona gittik, o adam biraz daha inceledi, o biraz daha fark etti. Bir ameliyat etti ki anam yirmi yıl yaşadı mesela. Şimdi üç ay sonra ölecek dedi bütün doktorlar. Ama bu doktor ameliyat etti, yirmi sene yaşadı. Siz o doktoru gördüğünüz zaman bir kere değil on kere, yirmi kere nerede görseniz, sana teşekkür ederim hocam ya. Annem çok zor durumdaydı. Hem bir rahatladı hem de uzun yıllar bizimle yaşadı. Çok teşekkür ediyorum demez misiniz? Deriz. İşte Hazreti Muhammed'e Allahümme salli ala seyyidina Muhammed demek, sana çok teşekkür ederim ya Muhammed. Biz kız çocuklarını öldürürdük, sen durdurdun bu cinayetleri. Biz köleleri işkenceyle döve döve öldürürdük, sen Allah'ın emanetidir dedin, sen elindeki köleyi hürriyetine kavuşturdun. Zeyd bin Harise'ye hürsün dedin, bir lira almadın. Sen iyi şeyler yaptın dünyada ya Resulallah. Bize hem dinimizi öğrettin, hem güzel insan olmayı gösterdin. Bizim sana teşekkür borcumuz var ya Resulallah demek gerekmez mi? Peygamber Efendimizin annesi, kocası, yani evliliğin yedinci ayı ölmüş adam, gencecik yaşta. İki tane birbirine yakışan genç, hani bazen böyle şey olunca nazara uğradılar deriz ya, böyle çok güzel birbirine yakışmış iki tane nur gibi insan, Peygamberimizin babası ölmüş Medine'de. Yolda dönerken sıtma olmuş ölmüş. Kocasının ölümü on dokuz yaşındaki Amine'yi çok sarsmış. Amine annemiz on dokuz yaşında, yani liseyi bitirmiş, üniversiteye kaydolacak bir kız düşünün. Hazreti Amine, Hazreti Muhammed'i doğururken o yaştaydı. Tabi Arap topraklarında on dokuz yaş bayağı bir gelişmiş bir kadın demektir yani kız, ama annemiz o üzüntüyle göğsünden sütleri çekilmiş. Hazreti Muhammed'i doğurmuş, emzirecek süt yok. Emzirecek süt yok. Hazreti Peygamber doğdu diye Ebu Leheb, bakın o zaman tabi Peygamberimiz çocuk olduğu için böyle İslam düşmanı filan değil. Akrabalık hakkı var. Duymuş ki gelin doğum yapmış. Kendi kapısında köle olan bir kadını Amine annemizin evine yollamış. Bir git demiş. Bir bak.
Çocuk doğmuş. Ölen kardeşim Abdullah'ın çocuğu dünyaya gelmiş. Git bak bakayım demiş. Bana çabuk haber getir. Nasıl doğum? Sağlam mı çocuk? Sakat mı? Engelli mi? Hasta mı? Oğlan mı? Kız mı? Nasıl? Bir bak, çocuğu gör. Bazen mesela simsiyah zenci doğuyor çocuk. Olur mu? Tabii ki olur. Allah her şey verir. Sarıyı da, beyazı da, siyahı da veren Allah. Kürdü de, Türkü de, Lazı da, Çerkez'i de, İngiliz'i de, Yunan'ı da, Yahudisini de, Hristiyan'ı da yaratan Allah. Dolayısıyla Peygamberimizin evine geldi o köle. O köle kadının adı Süveybe. Süveybe, Peygamberimizin ilk süt annesi. Resulullah'ın süt anneleri kimler dedik ya. Peygambere ilk sütünü veren kadın Afrikalı simsiyah zenci bir kadın. Hazreti Muhammed dünyada ilk gıda olarak ağzına aldığı ilk yiyecek bu zenci, siyahi, Habeşistanlı Ebu Leheb'in kölesi Süveybe Hatun'u emdi. O da geldi Amine'ye geçmiş olsun demeye. Beni efendim gönderdi, senin, senin kayınbiraderin. Git bak doğum olmuş, oğlan mı kız mı? Bir de o var. Oğlan çocuğu değerli, kıymetli, çok seviliyor. Kız çocuğu uğursuz sayılıyor. Öyle bir cahiliye anlayış var o zaman. Bu nasıl değişecek? Peygamberimiz değiştiriyor. Allah Resulü değiştirdi. Bunu İngilizler değiştirmedi. Bunu Yunan medeniyeti değiştirmedi. Bunu Hazreti Muhammed değiştirdi. Kadının uğursuzluk inancı, kadının şeytandandır kadın inancı hala İslam'ın dışındaki dinlerde bugün bile var. Bugün. Kadını uğursuz gören, kadını şeytandan bir parça gören ve bu bizim dilimize bile dolanmış. Beraber yaşadığımız için gayrimüslimlerle, farklı dinden insanlarla aynı toplumda yüzyıllardır yaşadığımız için kadın şeytandandır demişiz. Ama İslam öyle mi demiş? Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki, elinle kopardığın bir ekmeği, tabaktan aldığın bir yiyeceği hanımının ağzına elinle vermen bir sadakadır diyor. Şuna bak ya. Şimdi lokantada, hadi şu gece vakti biraz tebessüm edelim. Lokantaya gittiniz eşinizle.
on dört Şubat Sevgililer Günü diye eniştem sana jest yaptı götürdü. Veya sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü dediler, götürdü. Veya evlilik yıl dönümü bugün, hadi bizim yirmi Temmuz, yirmi Ağustos dediler, otuz Eylül dediler, götürdü eniştem iyice bir lokantaya şöyle. Götürdü, yemekler geldi, evlisiniz siz. Çoluğunuz çocuğunuz var. Bir kaşığı alsa senin ağzına doğru uzatsa, değil mi? Böyle yapıyorlar film icabı. Ama sana yapsa sen ben utanırız değil mi? Anam bu ne icat, böyle şey mi olur <laughs> deriz. Millet görür, bırak şuradan <laughs> deriz. Herifi azarlarız. Ya da bey utanır, hanımı bunu yapmak istese, biraz romantik olalım <laughs> dese, geç şuradan eski köye yeni adet çıkarma der. İndir şunu der, millet bize bakıyor der. Ya Hazreti Muhammed tavsiye ediyor. Hazreti Muhammed tavsiye ediyor. Bu söylediğim hadisi şerif. Senin diyor yemeği diyor hanımının ağzına koyman sadakadır diyor Peygamberimiz. Ben size soruyorum. Bu peygambere teşekkür edilmez mi ya? Bize birbirimizi sevmeyi öğretmiş. Bak sokak ortasında dövmeye utanmıyoruz. Lokantada yemeği ağzına vermeye utanıyoruz. Değil mi? Halbuki tam tersi. Ne olur? Bakacakmış, garson gülecekmiş. Gül ulan, aha bir daha veriyorum diyeceksin. Gül lan. Aha bir daha veriyorum <laughs> diyeceksin. Köylü Hatice nenem bir sevinsin ya. Kastamonu'nun, Cide'nin köyünden gelmiş Ayşe abam bir sevinsin ya. Değil mi? Onun da hakkı ya. Çile çekmiş, evini süpürmüş, ömrü yoklukla geçmiş, ayın başını getirememişsiniz, çocuğa harçlık verememişsiniz, ne günler yaşamışsınız, yaşamışsınız. Bir gün Allah yüzünüzü güldürmüş, bir lokma tabaktan ekmeği aldın, ağzına kaşığı uzattın, utanıyor, ayıptır diyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.